Evet.
Şuraya Lokman Bey atıyoruz. Hemen şurası.
Vay. Ne güzel bir duygu ya.
Herhangi bir sorun hissederseniz hiç beklemeden haber verin.
Kan vermek beni çok mutlu ediyor, bahtiyar hissettiriyor. Kendim böyle bir şükür duygusu yaşıyorum. Onun için de sürekli böyle keşke zaman gelse de daha çok verebilsek diye düzenli periyotlarla kan vermeye çalışıyorum. Ben bu kanın üretilmesi için hiçbir fedakarlık yapmıyorum. Yani Allah böyle kan veriyor vücudumuza. Benim bu vücudumdaki kan benim sağlığımı etkilemeyecek şekilde başkasına aktarılması acayip güzel bir duygu. Çünkü o kardeşlerimiz, o vatandaşlarımız sağlıklarına kavuşuyorlar. Bu beni ziyadesiyle kendimi iyi hissettiriyor, mutlu ediyor, bir şükür duygusu veriyor. Aynı zamanda fedakarlık yapmış hissi yaşıyorsunuz. Bu kan vermeden önce doldurulan bir form var. Bir sürü hastalıklar soruyor. İşte sıtma geçirdiniz mi, ameliyat oldunuz mu? Hepsine yok, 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 yok diyebilmek. Ya diyorum ki demek ki insanın başına ne haller gelebilirmiş ve hamdolsun benim bunların hiçbiri başıma gelmedi. O yüzden o da başka bir güzel duygu. Herkesin bu güzel duyguları yaşamasını tavsiye ederim. Bu duyguyu yaşamak için ancak bu işi yapmak lazım.